on soruluk yazılı sınav yapan bir matematik öğretmeni. Yazılı sınav sonrası öğrencilerinin konuları hangi düzeyde anlayıp anlamadığını belirlemek için konu analizi yapmış ve sonuçları aşağıdaki tabloda belirtmiştir. Öğrencilerin konulara göre toplam doğru sayılarının dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Şimdi üslü sayıların merkez açısını biliyoruz. Üslü sayılardaki doğru sayısını da tablodan biliyoruz. Üslü sayılarda toplam sekiz doğruları yüz yirmi dereceye denk gelmiştir. Çarpanlar katlar konusunda yüz elli dereceye doğru sayısı denk geldiği için toplamda kaç doğru yaptıklarını bulmak istiyorsak oran orantı kurmalıyız. yüz yirmiyi otuza böldüğümde dört, yüz elliyi otuza böldüğümde beş. O zaman dört çarpı soru işareti eşittir beş çarpı sekizden. Soru işareti buradan on gelmektedir. O zaman bu üç öğrencinin toplamda çarpanlar katlar konusundan on tane doğruları vardır. Bu on doğrunun yedi tanesini Zeynep ve Sena yaptığına göre on doğru olabilmesi için Azra üç tane doğru, bir tane yanlış yapmıştır. Soruda bize diyor ki Azra'nın çarpanlar katlar konusunda yaptığı yanlış sayısının doğru sayısına oranı. Yanlış sayısı bir, doğru sayısı üç olduğu için oranı da bir bölü üç olur.